Müslüman dünyaya sahip olacak fakat dünyaya mahkum olmayacak. Denizde eğer gemi giderken suyu içine alırsa batar. Fakat su geminin dışında olursa o zaman ne kadar çok su varsa gemi o kadar daha rahat seyrine devam eder. Kardeşlerim dünya sevgisi insanın Müslümanın batmasına sebep olabilir, vesile olabilir. Onun için bu bir hastalıksa bunu tedavi etmek lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini dünyaya hakim olmaya davet ediyor. Ama onlardaki dünyevileşme hastalığını da tedavi ediyor. Yani dünyevileşme Müslümanı dünya hastalığı haramlara götürür. Daha çok kazanmak için krediye gider, faize gider, evini de ailesini de dünyasının da, da kaybeder. Ya da makamlara, mevkilere gelebilmek için, daha fazla yükselebilmek için taviz verir adam dinden, diyanetten. Peki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabedeki dünya sevgisini nasıl tedavi etmiş ona bakalım. Biz de Resulullah Aleyhisselam'a ittiba edelim. Onun gibi içimizdeki dünya sevgisini izale edelim. Mahkum olmayalım dünyaya. İmam Buhari rivayet ediyor. Bahreyn'den Medine-i Münevvere'ye mal geliyor. Yüz bin dinar dirhem geliyor. O kadar mal gelmemiş daha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide giriyor, namaz kıldıracak. Sahabe-i kiramda bir sevinç hali. Resulullah aleyhisselam yüz bini dağıtacak onlara. Ona bakıyorlar, mala bakıyorlar. Efendimiz aleyhisselam, mihraba giderken lem yeltefit ileyhi dönüp de mübarek yüzüyle hiç o tarafa bakmıyor. O mallara bakmıyor. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Namazı kılıyor. Namazdan sonra kim varsa mescitte ona veriyor. Alıyor gidiyorlar. Hazreti Abbas yanına geliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın amcası Abbas. Diyor ki Ahtini ya Resulallah bana da verir misin? Hani ben Mekke'yi mükerremedeydim. Müslümandım ama istihbarat topluyordum. Onun için Müslüman olduğumu bildirmedim kimseye. O kadar gizledim ki kendimi Mekkelilerle beraber Bedir'e geldim. Bedir'de esir düştüm. Yine halim belli olmasın diye hem kendi fidyemi hem de Hz. Ali'nin kardeşi radıyallahu anh Akilin fidyesini verdim. Şimdi onları almak için bana buradan verseniz ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselam amcasına hız buyurdu al. Hazreti Abbas böyle avuçladı, doldurdu eteğini. Kalkacak ama kalkamıyor. Efendimiz Aleyhisselam'a döndü. Ya Resulallah birisine emresen de yardım etse ben bu altını gümüşü alıp götürsem Efendimiz Aleyhisselam kâle la, olmaz buyurdu. Peki sen bana yardım etsen ya Resulallah. Yine Efendimiz Aleyhisselam hayır olmaz buyurdu. Bu defa Hazreti Abbas o maldan geriye bıraktı biraz. Tekrar kaldırmak istedi, yine kaldıramadı. Yine Ya Resulallah emretsen onlar yardım etse, Olmaz buyurdu. Siz yardım etseniz yine kalela Hayır buyurdu Aleyhisselam. Yine biraz daha bıraktı. Bu defa üçüncüde kaldırmaya çalıştı. Üçüncüde kaldırdı. Azaldı epey. O halde giderken. Efendimiz Aleyhisselam şöyle ardından baktı. Ta Hazreti Abbas kaybolana kadar. Enes bin Malik diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o maldan hiçbir şey bırakmadı. Kendisi de hiçbir şey almadı altından gümüşten. Kardeşlerim, burada bakmamız gereken noktalar şunlar. Birincisi Efendimiz Aleyhisselam, Lem yeltefit iley. Sahabe bakıyor. Altın, gümüş, mescit dolmuş ama Resulullah Aleyhisselam demir parçaları gibi hiç iltifat etmiyor. Mihraba namaza yöneliyor. O duruşuyla sahabe-i kirama neye önem vereceksiniz? Eğer dünyaya değil ukbaya önem verirseniz Allah Teala dünyayı ayağınızın altına serer. ...ona işaret ediyor. Burası mühim kardeşlerim. Elbette dünya için çalışacak... ...ama dünyaya mahkum olmayacağız. Çocuklar babalarında çalışmayı görecek... ...gayreti görecek... ...ama dünyayı değil... ...ukvayı tazim edecek. O zaman onlar da... ...dünya hastalığı olmayacak. İkincisi kardeşlerim... ...Hazreti Abbas radıyallahu anh... Alıyor altını gümüşü kaldıramıyor. İkinci üçüncü azaltıyor, azaltıyor gidiyor. Efendimiz Aleyhisselam amcası seviyor çok ama yardım etmiyor. Peki neden yardım ettirmiyor? Yani lisanı haliyle değer miydi amca? bu kadar mal almaya değer miydi? Şu kadar daha ömrün var. Ne kadar kalacaksın bu dünyada? Bırakıp da gideceksin. Sen Abbas'sın. Sen İslam için mücadele eden o kahramansın. Radıyallahu anh. Neden bu altına, gümüşe bu kadar tamah edersin? Lisanı haliyle, diliyle değil, lisanı haliyle Peygamber aleyhisselam bunu söylüyor. Kardeş bazen Konuşacağız ama Efendimiz Aleyhisselam'a bakıyoruz, bir mala dönüp bakmaması, iki, Hazreti Abbas'a birisinin yardım etmesine müsaade etmemesi, bu halleriyle dünya malının bir kıymeti olmadığını ilan ediyor. Üçüncüsü ise, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim Hz. Abbas omuzunu alıyor altını gümüşü malı giderken şöyle bakıyor sahabe de Resulullah aleyhisselama bakıyor altına bakmıyor gümüşe bakmıyor yani Hz. Abbas'a bakarken mahşere bakıyor aslında mahşere gelince o altının gümüşün hesabı var. Değer miydi amca altın gümüş için böyle yorulmaya, insanların önünde bunu yapmaya? Efendimiz aleyhisselam amcası Abbas radıyallahu anha bakarken aslında sahabeye size bakıyorum. Siz buradasınız, orada evleriniz ama orada kabirleriniz ve sonra diriliş var mahşer var. Efendimiz Aleyhisselam böyle bir gözle bakıyor. Bize de dünyası olanlara hayranlıkla değil, eğer onlar dünya malına sevgisi varsa onlara ibretle bakın. Bu bakışıyla bize onu söylüyor. Onların arabaları, evleri, yalları vesaire. Olsun tabii ki Müslüman da bunlar zekatlarını versinler olsun. Ama sen onlara Hayranlıkla bakma, ibretle bak. Acaba bunun hesabını verecek mi diye bir de dua et kardeşine. Dördüncü nokta kardeşlerim, dünyevi iyileşme hastalığın tedavide, Resulullah Aleyhisselam devlet başkanı Ayşe annemizle öyle bir evde yaşıyor ki, Resulullah Aleyhisselam namaz kılarken Ayşe annemizin yatacak bir yeri yok o kadar daracık, küçücük bir evde Resulullah Aleyhisselam yaşıyor. Ama kendini hiçbir şey bırakmadı, hepsini verdi. Onlar aldılar, o malı verdi, altını verdi, gümüşü verdi. Ama yüreklerini kazandı sahabenin. Nasıl baba olacak, nasıl belediye başkanı, nasıl vali olunacak, nasıl yönetici olur birisi Efendimiz Aleyhisselam yüreklerin fethine dair işte bu duruşuyla bize çok şey söylüyor kardeşlerim. İnsanda elbette mal sevgisi vardır. Bunlar fıtri olan şeyler. Ama bu bir hastalığa döndüyse o onu her türlü harama çeker. Nasıl kurtulacak? İşte Peygamber Aleyhisselam dört madde, dört adımda nasıl dünya hastalığından kurtuluruz bize onu gösteriyor.